Merhaba, bu bölümümüzde edebiyatımızın o dev eserlerinden birine, Yaşar Kemal'in Demirciler Çarşısı Cinayeti'ne yakından bakıyoruz. Ama uyarayım, böyle sıradan bir roman değil. Bu, kanla, toprakla, onurla ve, ve kaçınılmaz değişimle yoğrulmuş adeta bir destan. Hadi gelin yavaş yavaş kaybolup giden o dünyanın kapılarını beraber aralayalım. Roman daha ilk cümlesiyle sizi yakalıyor, o efsanevi ve bir o kadar da hüzünlü dizeyle, o iyi insanlar, o güzel atlara bindiler, çekip gittiler. Bakın bu cümle sadece bir başlangıç değil, aslında bütün eserin ruhuna açılan bir kapı, bir anahtar gibi. Sanki kaybolmuş bir soyluluğun, değişen o koskoca dünyanın ve bir daha asla geri dönemeyecek şeylerin ağıtı gibi. Peki nerede geçiyor bütün bu hikaye? Çukurova'da. Ama sakın Çukurova'yı sadece bir coğrafya, bir mekan olarak düşünmeyin. Hayır. O, romanın adeta ana karakterlerinden biri. Öyle bir yer ki güneşiyle kavuruyor, toprağıyla besliyor ama insanlarını da bitmek bilmeyen bir çatışmanın tam ortasında bırakıyor. Yani hem çok acımasız hem de inanılmaz cömert bir diyar. İlk durağımız kan ve güzellik ülkesi. Yani bu hikayeyi ilmek ilmek dokuyan o topraklara ve insanlarına bir bakalım istiyorum. Çünkü Çukurova'da her şey ama her şey topraktan başlıyor ve en sonunda yine toprağa dönüyor. Çukurova'nın doğasının bir ortası yok, hiç ılımlı değil. Ya her yanı kör eden, nefes aldırmayan bir toz fırtınası kopar ya da insanın iliklerine kadar işleyen o yapış yapış, vıcık vıcık çamurlu yağmur başlar. İşte bu aşırı koşullar, bu acımasız doğa, karakterlerin ruhunu da kaderini de en derinden şekillendiren o temel gücün ta kendisi. Ve işte bu toprakların tam kalbinde nesillerdir devam eden, bitmek bilmeyen bir savaş yatıyor. Bitmeyen kan davası. Hadi şimdi odağımızı bu devasa, bu insani çatışmaya çevirelim. Hikayenin merkezinde iki tane dev aile var, iki düşman kutup. İsimleri bile bu zıtlığı haykırıyor sanki. Sarıoğulları ve Akyollular. Biri sarı, diğeri ak. Koskoca bir ova bu iki ailenin asırlardır süren nefreti yüzünden tam ortadan ikiye bölünmüş halde. Peki bu kan davasının en tüyler ürpertici yanı ne biliyor musunuz? Kimse neden başladığını bilmiyor. Sebep ne? Zamanın derinliklerinde kaybolup gitmiş. Düşünün, Osmanlı'ya karşı yapılan o devasa Kozanoğlu isyanı bile bu nefreti söndürememiş. Savrun Çayı sanki iki ayrı ülkenin sınırı gibi ayırıyor bu aileleri. Ve kural çok basit, çok acımasız. Öldür ya da öl. Hatta halk arasında şöyle bir laf var. Derler ki, kıyamet bile kopsa bunlar barışmazlar. Bu cümle aslında her şeyi özetliyor. Nefretin ne kadar efsanevi, ne kadar her şeyi tüketen bir boyuta ulaştığını gösteriyor. Yani bu basit bir düşmanlık falan değil, artık karakterlerinin bir parçası, kimlikleri olmuş bir nefretten bahsediyoruz.
Bu düşmanlığın ne kadar korkunç bir seviyede olduğunu anlamak için şu planlanan işkenceye bir bakın. Düşmanı yakala, sırtını boydan boya yar, içine tuz bas, üzerini pekmezle sıva ve gerisini sineklere, arılara bırak. Buradaki amaç sadece öldürmek değil, farkında mısınız? Amaç acı çektirmek, aşağılamak, psikolojik olarak bitirmek. Soğukkanlılıkla tasarlanmış, akıl almaz bir zulüm. Bütün bu dışarıdaki kanlı çatışmanın ortasında bir de iç dünyalar var ve o dünyaların üzerine çöken ölümün gölgesi. Gelin şimdi biraz da karakterlerin içine dönelim, her an enselerinde hissettikleri o varoluşsal kaygıya odaklanalım. Ve işte tam bu noktada roman öyle bir vites yükseltiyor ki ortaya çok derin, çok felsefi bir soru atıyor. Ya ölüm olmasaydı? Düşünsenize, ya ölüm korkusu diye bir şey hiç var olmasaydı? Derviş Bey'in o meşhur iç konuşması romanın belki de ana felsefesini özetliyor. Ölümü bilmeyen hiçbir şeyi bilmez, ölümü bilmeyenler yaşıyor da sayılmazlar. Ne demek istiyor aslında? Hayata o yoğunluğunu, o anlamını veren şeyin tam da bir sonu olduğunu bilmemiz olduğunu söylüyor. Derviş Bey'in çektiği o inanılmaz acının sebebi de tam olarak bu işte. Mesele ölecek olması değil, mesele ne zaman ve nasıl öldürüleceğini kesin olarak bilmesi. İşte bu kesinlik, bu bilgi onu kendi gözünde yeryüzünün en acı çeken insanı yapıyor. Düşünsenize, her saniyesi ölümü tekrar tekrar yaşamak gibi. Ve karısının o çaresiz yakarışı onur, şeref, ağalık gibi bütün o büyük lafların karşısına en temel, en insani içgüdüyü koyuyor, yaşama isteği. Keşke öyle olsa da diyor, ikimiz el ele tutuşup kapı kapı dilensek. Ölünceye kadar. Bundan daha dokunaklı, hayatta kalma arzusunu bundan daha saf anlatan bir cümle olabilir mi? Şimdi tekrar o kişisel hikayelerden çıkıp büyük resme bakalım. Çünkü bütün bu trajediler aslında çok daha büyük bir çöküşün, adeta çürüyen bir dünyanın küçük yansımalarına. Çünkü roman aynı zamanda dev bir tarihsel dönüşümü de gözler önüne seriyor. Önce o eski göçebe aşiret düzeni var, sonra Osmanlı'nın zorunlu iskan fermanı geliyor ve her şey bitiyor. Ama yerleşik hayat onlara yaramıyor. Sıtma ve dayanılmaz sıcak yüzünden adeta bir büyük kırım yaşanıyor. İşte tam bu kaosun içinden de eskisinden çok daha acımasız, çok daha yozlaşmış yeni toprak ağaları fışkırıyor. İşte bu, bu görkemli Arap atı, kaybolan o eski dünyanın, o eski düzenin sembolü. Gücü, asaleti, doğayla iç içe bir yaşamı temsil ediyor. Ve işte karşısında yeni dönemin sembolü, uzun, siyah bir Ford. Mekanik, ruhsuz, kimliksiz bir güç. Atın yerini alan bu otomobil aslında değişen dünyanın ve yeni güç dengelerinin en net, en sarsıcı göstergesi. Peki kim bu çürüyen dünyanın yeni efendileri? Hadi gelin bu yozlaşmanın yeni yüzleriyle bir tanışalım.
Mesela Hacı Kurt Boğa. Bu yeni dönemin belki de en çarpıcı, en mide bulandırıcı figürü. Dinini de, yasaları da kendi o acımasız açgözlülüğü için birer silaha çevirmiş durumda. Yoksullara duyduğu o derin nefretle yozlaşmanın ete kemiğe bürünmüş hali gibi adeta. Ya da onbaşı var, bir başka yeni efendi. Onun silahıysa para. O şiddetini ekonomiyle uyguluyor. Köylüye borç veriyor, borç ilk yıl ödenmezse faizi tam altı katına, ikinci yıl ödenmezse on iki katına çıkıyor. Yani onları asla içinden çıkamayacakları bir borç batağına sokuyor. Topraklarına, hayatlarına işte böyle çöküyor. Bu silahla değil, resmen parayla işlenen bir cinayet. Romandaki şu söz aslında çok şey anlatıyor. Bu bölgede hükümet Derviş'le Mustafa'dır. Bu ne demek? Yani o eski feodal beyler ne kadar kan dökseler de kendi kurallarıyla bir tür düzeni temsil ediyorlardı. Ama şimdi, şimdi onların yerini çok daha kaotik, çok daha yozlaşmış, hiçbir kural tanımayan bir güç alıyor. Ve bütün bu tematik yolculuğun sonunda o eski dünyanın onur kavramını yerle bir eden bir cümleyle karşılaşıyoruz. Soyluluk bir yozlaşmadır. Soylu insan yozlaşmış insandır. Soyluluk yapaydır. Bu sözler o eski dünyanın üzerine kurulduğu bütün şeref ve asalet kodunu alıp paramparça ediyor. Ve sizi romanın sorduğu o kışkırtıcı ve evrensel soruyla baş başa bırakıyorum. Eski canavarlar öldüğünde yerlerine her zaman yenileri mi geçer? Güç ve şiddetin bu bitmeyen döngüsü. Romanın sorduğu bu soru belki de bizi en çok bugünün dünyası üzerine, kendi dünyamızdaki yansımaları üzerine düşünmeye itiyor.